Titretmeden esen rüzgarı, dalından reçineler damlayan sakız ağaçları. Cumartesi günleri kurulan antika pazarı. İzmir'in göz bebeği Alaçatı, yaz mevsiminde olduğu gibi kışın da turist akınına uğruyor.
Arnavut kaldırımlı sokaklar, kepenkli pencereler, taş duvarlar. İzmir'in incisi Alaçatı estetik mimarisiyle büyülüyor. Alaçatı'nın en yüksek yerlerinden rüzgar değirmenleri selamlıyor gelen misafirleri.
Günümüzden yüz yüz elli yıl kadar önce kurulan bu un değirmenleri Alaçatı'nın en büyük simgelerinden, aynı zamanda Türkiye'nin ilk rüzgar enerji santrali.
Rumlardan kalma. E, eskiden burada buğday atıp un çıkarıyorlar buğdaydan. E, tabii zamanla eski haline çatıları falan yenileme oldu. Restorasyona girdi. Şu an sadece görsel amaçlı bu şekilde gezilen bir yer yani.
Arnavut kaldırımlı dar sokakları iki ya da tek katlı taş evler gölgeliyor. Tarihi mimari doku beldenin sahip olduğu en önemli ekonomik değer.
Eski yapılar bilhassa bak bu şu bina, bu, bu bina, öbür bina hep eski yapı. Hani şimdi Rumlar, Rumlardan kalma. Tabii kuruluş tarihini ben bilmiyorum ne kadar da Rumlardan kalma taş binalar.
Tahmininizce kaç yıllıktır?
En aşağı yüz yıldan fazla vardır.
on dokuzuncu yüzyıldan günümüze kadar gelen Alaçatı evlerinin en büyük özelliği pencerelerinin kepenkli olması ve aynı zamanda duvarlarda ise kullanılan Alaçatı'ya özgü taş işlemeciliği.
Taş işçiliği var. Güzel ustalarımız var. Onları bak ne şekile sokuyorlar.
Taş ocakları var. Oradan çıkarıyorlar. Geri düzletiyorlar. Tarakla çekiçle. Ondan sonra işliyorlar duvarları.
Alaçatı evlerinde Alaçatı taş işlemeciliğinin en güzel örnekleri sergileniyor. Alaçatı taşı evlerin kışın sıcak, yazın soğuk kalmasını sağlıyor.
Bu eski yapılar soğuk, soğuk ve sıcağı pek şey yapmıyor, etkilemiyor yani soğuk ve sıcak. Soğuğa karşı dayanıklı, sıcağa karşı da dayanıklı.
Cumartesi günleri kurulan antika pazarı da ilçeye ayrı bir renk katıyor.
İzmir ve çevresinin çok çok ünlü bir pazarı olarak Alaçatı Pazarı işlevsel hareketini yapıyor.
Sakız ağaçlarından yapılan macunlar, el emeği reçeller tezgahları süslüyor.
Bütün reçellerin hepsi Alaçatı ve yöresel ürünlerden organik olarak veya natürel olarak toplanmış reçeller ve materyallerden yapılmış. En büyük özelliği içerisinde şeker yok.
Damla sakızından da birçok ürünler görüyoruz orada.
Tabii damla sakızlı ürünler de Sakız Adası'nın ürünleri olarak ortaya çıkıyor. Gerçek damla sakızı kullanılarak yapılan sakızlar. E, tabii
Sakız Adası'ndan sakızlar buraya geliyor ve siz onları reçel ya da marmelat olarak mı?
bunları reçel yapımında, marmelat yapımında kullanıyoruz tabii ki.
Alaçatı yaz mevsiminde olduğu gibi kışın da yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası.
Çok güzel, otantik, güzel bir yer. Çarşı içi falan çok otantik. Şu anda bir tek değirmenimiz kaldı gezeceğimiz. Biz grup olarak geldik. Arkadaşlarımız falan beğendik.